Burası harika bir yermiş.
Öyle.
Aa, ev poğaçası da var. Bayılırım.
Ama o sabah çıkıyor. Şimdi kalmamıştır.
Buralarda böyle bir yer olacağı aklıma bile gelmezdi. İsmini bile hiç duymadım daha önce. İnsanlar bilse ağzına kadar dolu olur herhalde.
İşte öyle olmasın diye tabelası bile yok. Az ama doğru düzgün müşterisi olsun ister Haydar Usta.
Oo, kimleri görüyorum. Doruk. Ne haber oğlum be? Özlettin kendini.
Ben de özledim abi buraları.
Annen nasıl? Sibel?
Çok iyi herkes.
Size ne ikram edeyim, ne yersiniz?
Her zamankinden. Sen ne verirsen o.
Tamam, hemen hazırlıyorum.